Uzmanlar Diyor ki'den herkese merhaba. Ben uzman klinik psikolog Ece Mengütay. Bugün sizinle öfke kontrolü ile ilgili birkaç teknik paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikli olarak evet, çoğumuz birçok zaman aslında öfkeleniyoruz. Peki neden öfkeleniyoruz? Genelde anlaşılamadığımızı hissettiğimizde, engellendiğimizde, tehdit algıladığımızda, benliğimize bir saldırı olduğunu düşündüğümüzde ya da bizim için önemli olan şeyleri bir saldırı hissettiğimizde aslında öfkeleniyoruz. Ve öfke genelde ikincil bir duygudur. Öfkeye eşlik eden başka duygular vardır. Altında olan başka duygular vardır. Bunlar da çoğu zaman kaygı, hayal kırıklığı, üzüntü, merak, itilmişlik, yalnızlık, yine anlaşılamama ve engellenme hissiyatları oluyor aslında. Şimdi öfkeyle ilgili kontrol tekniklerine gelecek olursak bu teknikler daha çok öfkelendiğiniz anda öfkenizi öfke duygunuzu düzenleme üzerine birkaç teknik paylaşacağım sizinle. Şimdi ilk olarak eğer biriyle tartışıyorsanız ya da birileriyle kalabalık bir ortamdaysanız hiç fark etmez. Öncelikli olarak o ortamdan uzaklaşmak. Fakat bunu yaparken karşınızdaki kişiye mutlaka bilgilendirici, açık ve net bir şekilde şunu söylemek. Ben şu anda öfkelenmeye başlıyorum ya da çok kendimi sinirli hissediyorum. Bu durumu daha sağlıklı düşünebilmek için şu anda 5-10 dakika içeriye gidiyorum. Lütfen beni rahatsız etme. Hatta karşınızdaki insan da eğer öfkeliyse aynı şeyi onun da yapmasına ve sakinleştikten sonra konuşmayı söylemek mutlaka. İlk adımımız bu. Gidiyoruz içeriye, yani 5-10 dakikalık bir müddet boyunca. Bu özellikle açık bir alan olursa daha iyi olur. Ya da işte gittiğiniz bir odada eğer cam açabiliyorsanız vesaire gitmek ve orada bir nefes egzersizleri yapmak. Nefes egzersizlerinden de kastımız şu: diyafram nefesi alıp vermek. 5'e kadar sayarak gerçekten karnınızı şişirmek, 3-4 saniye tutmak ve 5 saniyede o nefesi geri vermek. Bundan sonra yaklaşık olarak kaslarınızın da, zaten öfkelendiğimiz zaman çoğu zaman kaslarımız da kasılıyor aynı zamanda. Kaslarımızı da bir gevşetmek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Önce yüzünüzden başlayın. Yüzünüzdeki kasları sıkın ve gevşetin. Sonra ellerinizi yumruk yapın. Kollarınızda, ellerinizde o gerginliği hissedin ve tekrar gevşetin. Midenizi, sırtınızı, oradaki kaslarınızı aynı şekilde sıkın, gevşetin. Bacaklarınızı, ayaklarınızı aynı şekilde sıkın ve gevşetin. Yani vücudunuzdaki bütün kasları yavaşça, kontrollü bir şekilde sıkın ve gevşetin. Bu da bir gevşetme egzersizidir. Nefes egzersizi ve gevşetme egzersizini yaptıktan sonra şöyle durun ve düşünün. Bir olay yaşandı, evet, ama ben neden bu kadar öfkelendim? Beni ne sinirlendirdi? İlk olarak bu olay yaşanırken aklımdan hangi düşünce geçti? Özellikle bunu sorun kendinize. Sonrasında düşündüğünüz düşüncelerle ilgili özellikle bunun başka bir alternatif açıklaması olabilir mi? Ya da karşıdaki acaba bunu yaparken gerçekten bir düşündüğünüz gibi mi davrandı? O düşünceyle mi hareket etti? Vesaire. Bunları bir düşünün. Alternatif açıklamalar üretmeye çalışın. Sakinleştiğinizi düşünüyorsanız, yani o öfke duygunuzun azaldığını düşünüyorsanız eğer bu adımlardan sonra içeriye dönün ve o kişiyle şöyle bir konuşma gerçekleştirin. Bu olay yaşandı. Ben Bunları hissettim, bunları düşündüm. Ama bunları söylerken gerçekten açık ve net olun. Birebir hissettiğiniz duygu ve düşüncelerinizi dile getirin. İkinci adım olarak karşıya da söz hakkı tanıyın. Evet, sonuçta siz bir şeyler duydunuz ve düşündünüz. Fakat karşıdaki acaba bunları söylerken ya da yaparken ya da o durumlarla ilgili yaşanılan senaryo ile ilgili ne düşündü? Ona da bir söz hakkı verin. Kesmeden. O da bir anlatsın derdini. Ve ondan sonra şunu konuşun birlikte. Ben böyle düşündüm, böyle hissettim. Sen böyle düşündün, böyle hissettin. Şu anda mevcut olan bu durumu çözmek için ya da ileride bu tarz problemleri yaşamamak için çözüm odaklı olarak nasıl bir ortak paydada buluşabiliriz? Ve gerçekten ortak bir paydada buluşmaya çalışın. Ne bu tarafa çok yakın, ne bu tarafa çok yakın. Alternatifler üretin bunun üzerine. Çözüm odaklı olarak ilerleyin ve ikinizin de birbirinizi yaptığınız o ortak noktada buluştuğunuz zaman birbirinizi rahatsız, daha doğrusu kendinizi rahatsız etmeyecek potansiyele kadar kendinizi o çözüm odağına esnetmeye çalışın.